Herkese günaydınlar. bir Şubat Perşembe gününe hoş geldiniz. Evet, Şubat'a merhaba diyoruz. Umarım güzel bir Perşembe geçiririz. Şöyle bir bakalım bugün nasıl olacak. Bugün Ay terazide ilerlemesine devam ediyor. Yine terazinin sembolize etmiş olduğu konular, güzellik, estetik, uyum içinde olmak, karşı taraftan anlaşılır olmak, güven ihtiyacımızın bir miktar artacağı konuları da gündemimize getirebilir. Bugün verimli olmak, üretken olmak da önemli olacaktır. Gün genelinde şöyle baktığımızda kozmetik işlemler, cilt bakımı, saç bakım, kuaför, tüm rutin güzellik işlemlerimiz için uygun bir günde bulunmaktayız. Yine tıbbi müdahaleler, ameliyatlarımız varsa doktor kontrolümüzün öncelikle fikriyle ve daha sonrasında ayın konumuna baktığımızda uyumlu görünümde oluyor olacak. Evet, ay bugün sabah saatlerine baktığımızda Mars ve Merkür'le kare görünümde olacak. Bu bizim sabah saatlerimize birazcık aksaklıklar, iletişimde belki yanlış anlaşılmalar, yanlış bir şekilde giden belki durumlar, belki yanlış algımızın bir miktar anlaşılamaması gibi durumlar. Bir anlamda da yine Mars'la da kare yapacağı için güç, efor sarf ettireceği konular varsa eğer sabah saatlerinde burada bir miktar belki zorlanabiliriz, engellerle karşılaşabiliriz. Yine güven sağlamak, uzlaşma sağlamak güçleşen durumlarla karşı karşıya kalabileceğimizi anlatmakta. Karşı tarafın sözleri bizim üzerimizde algımızı bir şekilde yanlış anlaşılmalara neden olabilecek belki engeller, aksaklıklar ve güvenle ilgili güçleşen durumları da anlatan sabah saatleri olacak maalesef. Ay akşam saatlerine şöyle ilerlediğimizde Plüton'la kare yapıyor olacak. Evet, bu da çok sevmediğimiz görüntülerden. Özellikle ilişkilerde, ikili ilişkilerde, yine işimizde yaptığımız tüm ilişkilerimizde baskıcı tutumlar oluşabilir. Kontrolü sağlamak bugün içinde zorlaşabilir. Diyaloglarımızda zorlu iletişimlerle karşı karşıya kalabiliriz akşam saatlerinde de. Bugün birazcık gergin bir gün, biraz hırslı, derinden istek ve arzularımızın akşam saatlerine doğru artacağı görünümlere geçiyor olacak. Güneşe baktığımızda arka planda Jüpiter'le, Uranüs'le ve tepe noktamızda bir karesi oluşuyor. Bu da gün genelinde yine sert görünümlere neden olabilecek. Hayatımızda ani bir takım değişiklikler, bir takım kontrol mekanizmalarına girecek olan baskıcı insanları da çekebilir. Sabit fikirlik verebilir, dediğim dedik tavırlar yaratabilir. Kontrolü sağlamak amacıyla belki fikirlerimizde birazcık daha ön plana getirme ihtiyacımızı arttırabilir. Keza diyaloglarımız, eylemlerimiz bu gibi durumlarla da dikkat etmemize çok fayda var. Çünkü gökyüzünün konumundan dolayı uzun vadede yapacağımız işlerde ve ilişkilerde kalıcılıklar veriyor olacak. Yine para ve finans konularında da şöyle bir baktığımızda para ve finans konularında yeni çözümler üretmek, uzun vadede kalıcı çözümler üretmek için bu hafta zaten güzel etkiler altında olacak.
Akşam saatleri gergin, biraz karamsar bir gün, biraz kargaşa, birazcık duygularla ilgili denge bulmak zorlaşacak bir gün. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Motivasyon düşüklüklerine dikkat, işlerimizi planlamak, programlamak için yine güzel bir gündeyiz. Lütfen işlerimizi akşam saatlerine bırakmamaya çalışalım. Güzel bir gün diliyorum. Bugünün şanslı burçlarına baktığımızda İkizler, Aslan, Yay ve Kova olarak görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.